Bu analizimizde 19. yüzyıl fiziğinin temellerini sarsarak kuantum devrimini başlatan kritik bir olguyu, kara cisim ışımasını ele alacağız. Amacımız bu fenomenin klasik teorileri nasıl yetersiz kıldığını ve fiziğin gidişatını nasıl yeniden şekillendirdiğini teknik detaylarıyla ortaya koymak. Peki, bu analizi nasıl bir yapıda ilerleteceğiz? Önce problemi tanımlayacağız. Deneysel verileri, yani kara cisim spektrumunu inceleyeceğiz. Ardından klasik fiziğin bu verileri açıklamadaki bariz başarısızlığını, yani meşhur ultraviyole felaketini analiz edeceğiz. Sonrasında Max Planck'ın probleme getirdiği matematiksel çözümü ve bu çözümün arkasındaki radikal fiziksel hipotezi, yani kuantum fikrinin doğuşunu adım adım takip edeceğiz. Öncelikle problemin kendisini doğru bir şekilde tanımlamamız gerekiyor. Bu bölümde temel kavramları netleştirecek ve deneysel gözlemlerin bize tam olarak ne söylediğini masaya yatıracağız. Kara cisim, bildiğiniz gibi bir idealizasyondur. Mükemmel bir soğurucu ve dolayısıyla termodinamik denge durumunda mükemmel bir yayıcıdır. Bu cismin ışıma özellikleri evrenseldir. Yani malzemeye değil, yalnızca ve yalnızca mutlak sıcaklığa bağlıdır. Pratikte, içi boş bir fırının duvarındaki küçük bir delik, bu ideale oldukça yakın bir sistem olarak düşünülebilir. Yapılan deneyler son derece tutarlı ve evrensel bir tablo ortaya koydu. Gözlemler şunu gösteriyor. Sıcaklık arttıkça yayılan toplam enerji T'nin dördüncü kuvvetiyle artıyor ki bu Stefan Boltzmann yasası. Aynı zamanda ışımanın pik yaptığı dalga boyu daha kısa dalga boylarına, yani maviye doğru kayıyor, bu da Wien kayma yasası. Ancak asıl teorik meydan okuma bu eğrinin malzemeden bağımsız, evrensel şekliydi. Fizikçilerin açıklamak zorunda olduğu şey tam olarak bu eğriydi. Gördüğümüz bu iki yasa, spektrumun yalnızca belirli özelliklerini, yani toplam enerjiyi ve pik dalga boyunu betimliyordu. Ancak bunlar, altta yatan tam dağılım fonksiyonunu vermekten uzaktı. Asıl hedef, bu spektral dağılım eğrisini ilk prensiplerden türetecek tam bir matematiksel formül bulmaktı. Mevcut yasalar bu konuda yetersiz kalıyordu. Şimdi, 19. yüzyıl fiziğinin en güçlü araçlarının, yani klasik elektromanyetizma ve istatistiksel mekaniğin bu problemi çözme girişimlerine ve bu girişimlerin nasıl bir çıkmaza girdiğine bakalım. Rayleigh-Jeans yasası, klasik fiziğin en temel ilkelerinden birinin doğrudan sonucudur. Enerjinin eşbölüşüm teoremi. Bu teorem, termal dengedeki bir sistemde her bir serbestlik derecesinin ortalamada kT bölü 2 kadar enerjiye sahip olduğunu söyler. Rayleigh ve Jeans, boşluktaki elektromanyetik alanı, her biri bir osilatör gibi davranan sonsuz sayıda moddan oluşuyor gibi modellediler ve eş bölüşüm ilkesini bu modlara uyguladılar.
Sonuç ilk başta umut vericiydi. Yasa düşük frekanslarda, yani uzun dalga boylarında deneysel verilerle mükemmel bir uyum gösteriyordu. Ancak frekans arttıkça, yani spektrumun mor ötesi bölgesine doğru gidildikçe teori tamamen kontrolden çıkıyordu. Öngörüsü yayılan enerjinin frekansın karesiyle birlikte sonsuza ıraksamasıydı. Bu fiziksel olarak kabul edilemez bir sonuçtu. Bu durum küçük bir ayarlamayla çözülebilecek bir sapma değildi. Bu, teorinin temelden çöktüğünü gösteren bir felaketti. Ultraviyole felaketi, klasik fiziğin temel varsayımlarından en az birinin, enerjinin sürekliliği veya eş bölüşüm ilkesinin mikroskobik dünyada geçerli olmadığını açıkça ortaya koydu. Fizik, ciddi bir krizle karşı karşıyaydı. Bu teorik çıkmazın ortasında Max Planck, problemi farklı bir yaklaşımla ele aldı. Planck'ın ilk hamlesi derin bir teorik argümandan ziyade bir tür matematiksel interpolasyondu. Amacı düşük frekanslarda Rayleigh-Jeans yasasına, yüksek frekanslarda ise Wien yasasına uyan tek bir ampirik formül bulmaktı. Ve işte Planck'ın önerdiği formül. Bu fonksiyon başlangıçta sadece bir eğri uydurma egzersizi olarak görülebilirdi. Yani fiziksel bir temeli olmaksızın sadece veriye uyan bir matematiksel ifadeydi. Ancak önemi şuradaydı, tüm spektrum boyunca deneysel verilerle kusursuz bir şekilde örtüşüyordu. Bu kadar başarılı bir formülün altında derin bir fiziksel gerçeklik barındırması gerekiyordu. Formülün matematiksel gücü limit durumlarında ortaya çıkıyordu. Gördüğünüz gibi yüksek frekanslar için, yani h nü'nün kT'den çok büyük olduğu durumda Planck yasası Wien yaklaşımına indirgeniyor. Düşük frekanslar için, yani h nü'nün kT'den çok küçük olduğu durumda ise Rayleigh-Jeans yasasına yakınsıyor. Yani önceki teorilerin kısmi başarılarını tek bir çatı altında birleştiriyordu. Artık Planck'ın elinde doğru matematiksel formül vardı. Fakat asıl soru şimdi başlıyordu. Bu formülün fiziksel anlamı neydi? Neden doğa tam olarak bu matematiksel yapıyı seçmişti? Bu sorunun cevabını arayışı onu klasik fiziğin temel postülatlarını sorgulamaya yöneltti. Dolayısıyla problem, doğru formülü bulmaktan, o formülü temel fiziksel ilkelerden türetmeye evrilmişti. Planck, bu sorunu çözmek için daha sonra kendisinin bir umutsuzluk eylemi olarak tanımlayacağı son derece radikal bir adım attı. Planck'ın hipotezi şuydu: Işımayı yapan ve soğuran osilatörlerin enerjisi herhangi bir sürekli değeri alamaz, enerji ancak belirli, ayrık paketler halinde alınıp verilebilir. Bu enerji paketlerine kuanta adını verdi. Bu varsayım, enerjinin sürekli bir miktar olduğu yönündeki asırlık klasik görüşle doğrudan çelişiyordu.
Bu hipoteze göre bir osilatörün sahip olabileceği enerji E eşittir N çarpı H çarpı nü ile verilir. Burada N bir tam sayıdır, nü osilatörün frekansıdır ve H, doğanın yeni bir temel sabiti olarak ortaya çıkan Planck sabitidir. Bu hipotezin en önemli sonucu şuydu. Yüksek frekanslı osilatörlerin enerji seviyeleri arasındaki basamaklar çok büyüktür. Bu nedenle ortamdaki ortalama termal enerji, KT, bu yüksek enerjili basamakları atlamaya, yani bu osilatörleri uyarmaya yetmez. Bu durum, yüksek frekanslı modların donmasına neden olarak ultraviyole felaketini doğal bir şekilde önler. Peki, bu radikal hipotez gerçekten de deneysel olarak bulunan dağılım yasasını teorik olarak türetebiliyor muydu? Şimdi bu hipotezi kullanarak yasanın türetilmesinin ana adımlarına bakalım. Türetme sürecinin en kritik adımı üçüncü adımdır. Klasik fizikte mod başına ortalama enerji eş bölüşüm teoremine göre basitçe KT'dir. Ancak Planck, enerji seviyelerinin sürekli olmadığını, E eşittir NH nü şeklinde ayrık olduğunu varsayarak Boltzmann istatistiğini yeniden uyguladı. Bu hesaplama yüksek frekanslı modların ortalama enerjisinin KT'den çok daha düşük olduğunu gösterdi. Yani bu modlar termal enerji dağılımına neredeyse hiç katkıda bulunmuyordu. Ultraviyole felaketinin çözümü tam olarak buradaydı. Ve bu türetmenin nihai sonucu, Planck'ın daha önce empirik olarak bulduğu formülün ta kendisiydi. Bu, kuantum hipotezinin muazzam bir doğrulamasıydı ve kuantum teorisinin doğuşunu resmen ilan ediyordu. Artık Planck yasası sadece bir formül değil, doğanın yeni ve temel bir ilkesine dayanan bir yasaydı. Planck'ın bu çalışması fizikte yeni bir çağ açtı. Ancak devrimin ilk adımının kapsamını doğru anlamak ve bizi bir sonraki aşamaya neyin taşıdığını görmek önemli.
Burada altı çizilmesi gereken kritik bir nokta var. Planck, kuantizasyon hipotezini ışığın kendisine değil, ışığı yayan ve soğuran maddeye, yani fırının duvarlarındaki osilatörlere uygulamıştı. Onun teorisinde kuantizasyon maddenin bir özelliğiydi, radyasyon alanının değil. Işığın kendisi hala klasik bir elektromanyetik dalga olarak kabul ediliyordu. Peki ya Planck devrimi yarım bıraktıysa? Ya kuantizasyon sadece madde-ışık etkileşiminin değil, ışığın kendisinin doğasında olan bir özellikse? Yani ya ışık sürekli dalgalardan değil de Planck'ın enerji paketleri gibi davranan, daha sonra foton adını alacak parçacıklardan oluşuyorsa? İşte bu soru bizi doğrudan Albert Einstein'ın 1905'teki çalışmasına ve fotoelektrik etkinin açıklamasına götürüyor. Kara cisim ışıması problemi sadece bir anomaliyi çözmekle kalmadı, aynı zamanda gerçekliğe dair anlayışımızı kökünden değiştirecek bir dizi sorunun da kapısını araladı.